Merhaba arkadaşlar, Tasarım Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün ekranda görmüş olduğunuz perspektif bir parçanın Autodesk Inventor programı üzerinde çizimini göstereceğim 3 boyutlu olarak. İlk olarak programımızı açıyoruz arkadaşlar. Programın sol üst bölümünde olan New bölümünü tıklıyoruz. Buradan metriği seçiyoruz. Bu üstteki inç sistemidir. Biz metrikte çalışıyoruz. Metriğin içinde standart milimetre IPT'yi seçip Create diyoruz. Bütün ölçülerimiz bundan sonra milimetre cinsinden olacaktır. Açılan sayfada herhangi bir çizim yapamıyoruz. Burada bir sketch çizme seçmemiz gerekmektedir. Standart sketch dediğimiz zaman 2'de bize çalışma düzlemleri veriyor 3 adet. Bu çalışma düzlemleri üzerinde hangisini seçeceğimizi montajın veya parçanın duruş şekline göre belirlenmektedir. Biz parçamıza baktığımız zaman sırtını yaslayıp öne doğru geleceğiz çizimini yaparken. O yüzden dönüyoruz. Şunu seçiyoruz arkadaşlar. X ve Y plane üzerinde çalışıyoruz. Açılan sayfa AutoCAD sayfasının iki boyutlu bir görünüşüdür. Ya da yakındır diyelim arkadaşlar. Resmimize dönüyoruz daha sonra. Biz bu resmi nasıl çizeriz diye bakıyoruz ilk önce. Biz nereden başlayabiliriz, nasıl yaparız? Arkadaşlar ilk önce 65 milimetreye 100 milimetrelik bir dikdörtgen çizelim. Daha sonra şu içini oluşturalım arkadaşlar. Daha rahat olacaktır. Hemen geliyoruz. Buraya rectangle'ı seçiyoruz arkadaşlar. 100 mm 65 mm bir dikdörtgen çiziyoruz arkadaşlar. Resmimize tekrar baktığımız zaman 15 mm'lik altta bir tabla bölümünün olduğunu görüyoruz. Hemen onu da yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan başlayıp şuraya geliyoruz. Ya da bakın buraya gelseniz direkt yüzü direkt oturtturduğunu göreceksiniz ama şöyle tutuyoruz diyelim. 100'e 15 dedim arkadaşlar. Daha sonra tekrar geliyorum. Şurada bir parçanın olduğunu görüyorum. Bir çıkıntısı var. Tırnağı var diyelim. Bunun ölçüsünde 24, 34, 44 arkadaşlar. 44 milimlik bir parça bu. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Şöyle rectangle tekrar tıklayıp şuradan hemen 44 milim genişliğinde olduğunu, 50 milim yüksekliğinde olduğunu böyle seçiyoruz. Şu alanların yeşil olmasının sebebi kenara olan uzaklıklarının belli olmamasından kaynaklıdır arkadaşlar. Hemen buradan baktığımızda zaten şurada içinde de bir parçamız var. Onu da yapalım. Ne demiş? Yukarıdan aşağı 25 milimde R12'lik bir slotu var arkadaşlar, daha doğrusu burada. Hemen geliyorum. Rectangle'ın altında slot seçiyorum arkadaşlar. Merkezi seçiyorum. Aşağıya doğru 25 milim enter diyorum. 24'lük bir slot koyuyorum arkadaşlar. Hemen trimleme işlemini gerçekleştiriyorum.
Hemen bakıyoruz. 24 kenar olan uzaklığı merkezi 50 milim arkadaşlar. Ben şunu seçiyorum. Şurayı seçiyorum. Bunun 50 olduğunu belirtiyorum arkadaşlar. Şu aralarının 10 olduğunu görüyoruz zaten. Hemen trimleme işlemiyle şurayı da siliyoruz arkadaşlar. Şuraları 10 olduğunu belirtiyoruz. Şuranın ölçüsünün 38 olduğunu belirtiyoruz. Şu ölçünün 25 olduğunu belirttiğimiz zaman her tarafın mavi olduğunu zaten göreceksiniz. Şu anlık burada başka çizeceğimiz var mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar. Şimdi ekstrüzyon işlemlerine başlayacağız. Şu bizim genişliğimiz 50 milimetreymiş. Hemen geliyoruz. Buna finish sketch diyoruz arkadaşlar. Extrude şu bölümü seçip 50 diyoruz arkadaşlar. OK dediğimiz zaman buradaki bizim çizgilerimizin, çizimimizin, sketch'imizin gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Hemen extrude işleminin altından sketch'e gelip share sketch diyoruz arkadaşlar. Bu geri geliyor. Şimdi yapmamız gereken işlem hemen şu alanı getireceğiz arkadaşlar. Bizim bu alanımızın genişliği de bakın burada 46 mm olarak vermiş arkadaşlar. Extrusion diyorum. Şurayı seçip 46 diyoruz arkadaşlar. OK diyorum. Tekrar extrude diyorum. Şurayı ve şurayı seçiyorum arkadaşlar. Baktığımız zaman oraların bize genişliği 15 mm arkadaşlar. Hemen burayı da 15 mm olarak dolgu diyoruz arkadaşlar. OK diyoruz. Daha sonra sketch'imizi visibility'den kapatıyoruz arkadaşlar. Baktığınızda parçamız kaba olarak bitti. Şimdi nelerimiz var arkadaşlar? 15'e 15 burada chamfer'larımız var. Köşelerde radüslerimiz var arkadaşlar. R15'lik. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Chamfer çalıştırıyoruz. <coughs> 15 diyoruz. Şurası ve burası diyoruz arkadaşlar. Apply dediğimiz zaman burası gitmiş oluyor. Fillet çalıştırıyoruz. Tekrar bakıyoruz neydi? 15. Şu köşelerde ve şuralarda var. Hemen geliyoruz. 15 diyoruz arkadaşlar. Şurası, şurası, şurası ve şurasının olduğunu belirtiyoruz. Apply diyoruz arkadaşlar. Daha sonra resmimize tekrar geri gidiyoruz. Tabandan 30, uçtan 18 mm, 10'luk deliğin olduğunu görüyoruz. 1 ve 2 tane arkadaşlar. Hemen geliyoruz. Hole komutumuzu çalıştırıp şu alanı tıklıyoruz arkadaşlar. Şuraya 10 mm diyoruz. Hemen seçiyoruz. Tabandan 30 mm, kafadan 18 mm arkadaşlar. Apply dediğim, OK dediğimiz zaman buranın da çıktığını hemen görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın buranın da aynısı oldu.
Daha sonra şu deliklerimiz var. Ölçülere baktığımız zaman 15'e 15 kenarlardan, deliğimiz de 12'lik arkadaşlar. Hemen geliyoruz tekrar. Şurayı tıklıyorum. Diyoruz ki deliğimiz 12'lik. Köşeden uzaklığı 15 milim. Buradan uzaklığı 15 milim. Okey diyoruz. Buraya geliyoruz, aynı işlem. Buradan uzaklığı 15 milim. Hemen düzeltmeye geri geliyoruz. İkinci seçeneğimizi seçiyoruz. Şuradan uzaklığı 15 mm diyoruz arkadaşlar. Okey diyoruz. Ve bu şekilde bizim parçamız bitmiş oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle deliğimiz, her şeyimiz bitmiş vaziyettedir arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Resmimizi buraya getirelim arkadaşlar. Baktığınız zaman birebir aynısıdır arkadaşlar. İnşallah faydalı olabilmişizdir, yararlı olabilmişizdir. Tasarım Merkezi kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Örneklemelerimizin devamı gelecek. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.